Evet arkadaşlar, herkes burada olduğuna göre önünüzdeki bu kağıtlara kendi büyük hayallerinizi, gerçekleştirmek istediklerinizi yazmanızı istiyorum. Yalnız üç madde olarak. Tamam, buyurun. Evet, çok güzel. İsterseniz başlayalım. Ne dersiniz? Erdal, nedir büyük hayalin? Paylaşmak ister misin?
Ee, şey, benim en büyük hayalim anneme bir ev alabilmek. Yani biz kirada oturuyoruz. Ya hep kirada oturduk. Çocukluğumdan beri kiradayız. Annem de böyle mutfakta yemek yaparken hep böyle duvarlara bakar, dolaplara bakarak kızar hep. Ben ne zaman kendi evimde oturacağım, ne zaman kendi mutfağımda yemek yapacağım diye. Ben de işte anneme ev almak istiyorum. Bu yüzden yani.
Çok güzel. İnanıyorum bunu başaracaksın Erdal.
İnşallah Behlül Bey.
Güzel, peki. Ee, Sedat?
Ee, ya arkadaşlar belki benim söyleyeceğim şey böyle size biraz <laughs> garip gelecek ama benim en büyük hayalim Kara Şimşek.
Mercimek mi abi o askerdeki?
Hayır, Kara Şimşek. Siyah spor araba. Yani ben çocukluktan beri böyle inanılmaz bir hayranlığım var Kara Şimşek'e karşı. Hatta böyle eskiden cikletler vardı, böyle o cikletlerden Kara Şimşek'le böyle biriktirdim kartonu falan filan. Asardım, inanılmaz böyle heyecanlanırdım yani. İşte ondan sonra hayırlısıyla evlenip yuva kurmak gibi hayallerim var. <laughs>
Çok güzel. Aslında e, sizin satış adetlerine bakarsak bu hayal pek de uzak değil gibi. Bir de tabii performansınızı arttırıp satışlarınızı daha yukarı çeker ve disiplinli çalışırsanız neden olmasın ki o hayal sizin olur artık.
Evet. Ee, Doğa?
Ben bahçeli bir evim olsun istiyorum. Ya İstanbul'da zor biliyorum ama yine de istiyorum işte. Böyle çiçekler, böcekler olsun. Cıvıl cıvıl bir sabaha uyanayım. E bir de <laughs> evlenmek istiyorum tabii. E çünkü bu evdeki tamirat işlerini yapacak biri lazım sonuçta.
Tabii. Çok doğru bir şey söyledin. E, tadilat, tamirat çok önemlidir bir evde. Ben tamirattan, tadilattan çok iyi anlarım.
He öyle mi? Ne güzel. Abin var mı? Varsa ayarlasana.
Oo, İnönü'de gol oldu. Doğa attı, Tunç yedi. İnönü'de herkes sessiz. Doğa bir, Tunç sıfır.
Evet, evet. Çok güzel Doğa. Seda, seni dinleyelim.
Ee, ben bir gün televizyon izlerken Milano Moda Haftası defilesine denk gelmiştim. Böyle lise yıllarım falandı. İşte o günden sonra tek hayalim böyle para biriktirip o defileyi yerinde Milano'da seyredebilmek oldu. Ama tek başıma değil de bir gün eğer olursa eşimle gitmek isterim. Yani Roma'ya, Venedik'e de geçilir oradan. Fena değil, değil mi?
Allah büyük.
Efendim?
Alacahöyük. Yani orası da güzel bir yer. Gitsek iyi olur dedim ben aslında.
Güzel, güzel. Evet Tunç, seni dinleyelim.
Vallahi Behlül Bey, bende hayal çok. Hani saymakla bitmez ama işte en büyüğünü söyleyecek olursam... <laughs> Ya ben Rio'ya çok gitmek istiyorum ya. Orada karnaval var ya, o çok acayip ya. Çok istiyorum oraya gitmeyi. Orası başka yani. Bir böyle bir cıvıl cıvıl ya orası. O Rio, o karnaval, o... Maşallah ya. Oraya da maşallah yani.
Maşallah, maşallah. Ama sizin bu satış, bununla ilgili kriterlere bakarsak siz ancak Edirne'ye kadar gidebilirsiniz.
Edirne? Orada karnaval mı var?
Edirne'de de var tabii o karnaval. Cıvıl cıvıl. Çok güzel kündeyi alırlar seni. <laughs> Tamam tamam arkadaşlar, gevşemeyelim. Çok güzel. Evet, biraz önce hepimizin hayallerini burada gördük. Dinledik, dinleme fırsatı bulduk. Şimdi herkes artık Süper Online ailesine katıldı. Bir kere bu odadaki herkesin ortak bir hayali var. O da para kazanmak. Ve bu paraları kazanırken hem ihtiyaçlarımızı karşılamak hem de hayallerimize kavuşmak istiyoruz. Şimdi arkadaşlar, bu önünüzde yazdığınız kağıtları güzelce katlamanızı, cebinize koymanızı, evde güzelce bir yere saklamanızı ve ara ara ona bakıp zenginleştirip geliştirmenizi istiyorum. Hayallerinizi elde ettiğiniz günde o kağıtları yırtmanızı istiyorum.
Keşke tereyağlı İskender yazsaydım ya. Öğle yemeğinden sonra yırtıp atardım.
<laughs> Alemsin abi ya.
E, bu arada bu kağıtları yırttığınız gün yeni hayalleriniz geldiğinde yeniden kağıtlara yazıp saklayabilirsiniz.
Abi şş, yeni hayalin ne olurdu?
Tabii ki kaymaklı ekmek kadayıfı.
Canınız tatlı çekti galiba Tunç Bey.
Aa yok Behlül Bey, ben diyetteyim, rejim yapıyorum şu anda.
Tamam. Gelelim asıl konumuza. Şimdi bugün size satışa zihinde hazırlanmakla ilgili bilgiler vermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi satış öyle sizin sandığınız gibi kapıda başlayan bir şey değildir. Satış evde başlar, ofiste başlar, zihinde başlar. Yani aslında her alanda satışa hazır olmanız lazım. Peki, satışa zihinde hazırlanmanın ana maddelerini söylemek isteyen var mı? Doğa.
Şirketimizi, ürünümüzü ve rakibimizi bilmeliyiz.
Şirketini, ürününü,
Rakibini bilmelisin.
devam.
Ee, bölgemizi, apartmanımızı ve müşteriyi bilmeliyiz.
Bölgeni, apartmanını, müşterini bil. Şimdi bunları biraz açalım, öyle değil mi? Şöyle yapalım. Mesela şirketini tanıdan bir örnek verelim. Türkiye'nin en büyük şirketlerinden birinde çalışıyorsunuz ki bunda hepinizin çok büyük payı var. Çok teşekkür ediyorum. Bu şirketi temsilen müşterilerle buluşuyoruz. Türkiye'ye binlerce kilometre kablo döşenmiş. Dünyada ev kullanıcılarına bin megabit internet veren beşinci ülkeyiz. Eklemek isteyen Doğa.
Milyonlarca insanı mutlu eden, şaşırtan, tasarruf ettiren internet ve telefon hizmeti sunuyoruz. Ee, bu şirketin böyle önemli çözümler bulup müşterinin kapısına gitmesi ve müşteriyi bu çözümlerle tanıştırıyor olması müşteri için de çok büyük bir avantaj. Ve biz bunu içimizde hissedip müşterinin kapısına gittiğimizde kötü bir şey yapmadığımızı kendimize hatırlatmalıyız. Aslında bununla gurur duymalıyız ve mutlu olmalıyız.
Şirketimizi daha iyi tanırsak, ona güvenirsek kapıdaki duruşumuz dahi değişir. E, sattığımız ürünün ne kadar arkasında durursak, ona ne kadar inanır ve güvenirsek, sattığımız ürüne inanmayıp, güvenmeyip ona sırtımızı yaslayamadığımızda fark çok daha büyük olacaktır.
Dolayısıyla bil ki inan, inan ki duruşuna yansısın. O da sözlerinize ve inandırıcılığınıza. Anlaşıldı umarım.
Anlaşıldı.
Güzel. Peki, e, ürününü bil, rakibini bil. Buna nasıl bir örnek verebilirsin Sedat?
Ee, ürünü ve ürünün özelliklerini çok iyi bilmezsek e, fayda oluşturamayız. O zaman müşteri sorduğunda e, bir soruya cevap veremeyebiliriz. Ve bu soruya eğer cevap veremezsek, çok affedersiniz açık konuşacağım, maymun olursun. Evet. Ayrıca cevap veremediğin için özgüvenin de kırılır.
E, tamamen kendimizi çok kötü hissettiğimiz bir pozisyonda buluruz. E, ayrıca rakibi de çok iyi tanımamız gerekiyor. Çünkü her gittiğimiz müşteride mutlaka rakiple ilgili bir soruyla karşı karşıya kalabiliyoruz. O yüzden her zaman rakiple ilgili bilgi sahibi olmamız da gerekiyor.
Evet. Eklemek isteyen Seda?
Yani bizim işimiz sonuçta teknolojiyle alakalı Behlül Bey. O yüzden bütün teknik konulara hakim olmamız gerekiyor. Müşterinin ne zaman ne soracağı hiç belli olmuyor. Bazen böyle sırf gıcıklığına kapıda zorlayabiliyorlar.
O yüzden ne yapıyoruz? Müşteri bize teknik konularla ilgili bir şey sorduğunda bilgisiz yakalanmıyoruz. Şimdi müşteriye de her zaman işimizde uzman olduğumuzu göstermemiz lazım. Neden? Çünkü bu bize bir şey sağlayacak. Uzman olmamız neyi sağlar?
Güven.
Çok doğru. Güven sağlar. Ne yapabiliriz? Kendi firmamızın ürünü ile rakibimizin ürününü karşılaştırabiliriz. Peki bunu nasıl yapacağız Tunç?
Rakibi gömeriz. Yani yerin dibine sokarız rakibi, o da müşteri de anlasın. Bir de anla dandik malını almaz yani. Anlatabiliyor muyum? Haksız mıyım?
Evet.
Eyvallah.
Hayır. Yani haksızsın anlamında evet. Tamam, neyse. Cevap vermek isteyen Erdal söyle bakalım.
Ee, şimdi rakip ürünle kendi ürünümüzü karşılaştırırken asla rakip firmanın ürününü gömmemeliyiz. Ee, rakip firmayı kötülememeliyiz. Aksine kendi ürünümüzün iyi taraflarını ön plana çıkartmalıyız. Yani müşteriye e, faydalarını anlatmalıyız. Faydaları ön plana çıkartmalıyız.
Bravo. Çok güzel Erdal. Gerçekten bravo. Yani ne yapıyoruz? Tunç Bey'in dediği gibi yapmıyoruz.
<laughs> Ben zaten şaka yaptım ya. Latife olsun diye yani, hani böyle bir <laughs> şaka, hani hoşluk olur ya. <laughs> Onun için şaka olarak canım benimki şey yani. O yüzden <clears throat> sustum.
Peki arkadaşlar, şimdi bölgeni, apartmanı ve müşterini bile geçersek ne söyleyebiliriz? Neler söyleyebiliriz? Şimdi var mı şöyle bir yiğit, cengaver? Tunç, Rio'ya giden yol buradan geçiyor. Neler söylemek istersin?
Behlül Bey, bu söylediklerinizin üzerine ben de şöyle bir şey eklemek isterim. E, müşteri profilimize göre e, müşterinin davranışına karşı biz de o bir davranış geliştirmemiz gerekiyor. Onunla yakınlık kurmak için. E, bir de her bölge farklılık gösterebiliyor. Bazı bölgeler muhafazakar, bazı bölgeler e, çok yüksek gelirli, bazıları daha e, dar gelirli. E, bir de bazı siteler var mesela, orada da belli iş gruplarındaki insanlar yaşıyorlar. Diyelim ki muhafazakar bir bölgeye gittik. E, işte apartmana girdik, kapıyı çaldık. Hani birisi çıktı oraya, iyi akşamlar demek yerine selamun aleyküm dememiz gerekiyor gibi.
Nasıl yani şimdi ben mesela Fatih'e gittim. Orada kapı açılınca selamünaleyküm mü diyeceğim kahveye girer gibi?
Ta- tabii ki değil, olmaz ama sen de mesela işte hayırlı akşamlar diyerek girebilirsin. Bilmiyorum, olur mu?
Bravo, gerçekten Tunç. Aslında biraz bu konu beni ilgilendiriyor. Ama tabii belki sizin de aranızda ileride bir takım lideri olacak arkadaş olacaktır. İsterseniz ben onlar için biraz açıklayayım size.
Ha, çok iyi olur hocam ya, ben bir dinleyeyim.
Sen takım lideri olduğunda Erdal'ın torunları olur herhalde o zaman.
Hocam aşk olsun ya. Kalbim çıtladı şu anda.
Tamam canım, şaka şaka. Neyse, konumuza dönelim. Şimdi arkadaşlar, müşterilerimizi ve bölgelerimizi çok iyi bilmeliyiz. Rutumuzu da buna göre yapmalıyız. Örneğin muhafazakar bir bölgeye erkek satıcının gitmesinin riski nedir?
E, kapı açılmayabilir. Bu tarz bölgelere bir kadın bir erkek satış temsilcisi gitmesi daha doğru olacaktır.
Harika. Arkadaşlar bunları kafamıza iyice yerleştirelim.
Yerleşti. Allah aşkına çok özür dilerim.
Eğer bölgeden konuşmaya devam edersek, e, örnek olarak şöyle anlatabilirim. E, diyelim ki Turkcell Süper Online müşterilerinin Z-Smart kampanyasının çok kullanıldığı bir bölgeye yine bu kampanyayla gitmek çok doğru değil aslında. Ya başka bir örnek verirsek, eğer bir bölgede fiber internet kullanıcı sayısı çok fazlaysa o bölgeye fiber internet satmaya gitmek doğru tercih olmuyor.
Bravo Sedat. Erdal, peki apartmanın tanı ile ilgili neler söylemek istersin?
Ee, şunu söyleyebilirim. Şimdi örneğin ben bir apartmana girdim. İstediğim şey de maksimum miktarda Turkcell Süper Online fiber internet satmak. Burada benim dikkat etmem gereken şey e, mümkün olduğunca Turkcell Süper Online fiber internet müşterinin kapısını çalmamam. Yani buna çok dikkat etmem lazım. Aksine elimden geldiğince mümkün olduğunca ne kadar çok Fifinet müşterisi varsa, Buidinet müşterisi varsa onların kapısını çalmalıyım. Çünkü diğer kapıları, yani bizim abonemiz olanların kapısını çalarsam bu bana gereksiz zaman kaybı olacaktır. Ve bu da benim fazla kapı çalmamı engelleyecektir. İşte burada da datanın, e, tabletin, tablete data tutmanın e, önemi ortaya çıkıyor.
Bravo Erdal. Arkadaşlar bence bir Erdal'ı alkışlayın. Gerçekten.
Bravo Erdal.
Teşekkür ederim ya.
Ya biz böyle ilkokulda bütün zilleri çalıp kaçardık falan, o geldi aklıma sen kapı deyince. <laughs> Lan vallahi büyümüşüz ha. <laughs>
Erdal Bey çok güzel şeyler söyledi ama eklemek istediklerim var Behlül Bey. Eğer müşteriye daha önce gidildiyse müşteri hakkında elde edilen verileri tablete kaydetmeliyiz. Böylece hem kendimiz hem de bizden sonraki satışçı arkadaşlar bundan faydalanabilir.
Çok güzel Doğa. Peki buna bir örnek vermek isteyen? Sedat?
Mesela bir dairedeki müşteriye gidiyoruz. Hemen tabletimizi açıyoruz. İlgili binada kaç müşterimiz var? O daire müşterimiz mi? Eğer müşterimizse hangi kampanya ve ürünlerimizi kullanıyor ve taahhütü ne zaman sona eriyor? Ayrıca ilgili daireye daha önce kimler gitmiş, ne not almışlar, hangi soruları sormuşlar ve hangi yanıtları almışlar?
Bunları öğreniyoruz ve daireyle ilgili önceden planımızı hazırlamış oluyoruz.
Evet, sonuçta bu tabletler bize akıllı çalışmamız, doğru kapıları çalmamız, daha az yorularak daha fazla satış yapabilmemiz için verildi. E biz de bunu güzel değerlendirmeliyiz ama tabletler her zaman yanımızda olmayabilir, arızalanmış olabilirler. O yüzden data formlarını her ihtimale karşı her zaman yanımızda taşıyalım derim ben.
Harikasın Doğa. Evet arkadaşlar, çok iyi, çok güzel. Ama şimdilik biraz ara verelim. on beş dakika. Sonra rutumuza bakalım.
Şey, Tunç, demin söylediklerim için özür dilerim.
Önemli değil.
Yapma ama böyle ya. İçim parçalanıyor. Hem sana bir şey itiraf etmek istiyorum.
Et benim için bir şey ifade etmiyor.
Yapma ama ne olur. Hem şirkete geldiğim ilk günden beri ben sana hayranım.
Normal.
Çok yakışıklısın.
Biliyorum.
Çok da yeteneklisin.
Bana bilmediğin bir şey söyle.
Eğer bahçeli bir evim olursa bir gün bütün tamirat işlerini sana yaptıracağım.
Şaşırmadım.
Beni affet ne olur.
Zor.
Hem evlenirsek evlendiğimizde tek başına Rio'ya gitmene izin veririm.
Vallaha mı?
Vallahi.
İşte buna inanmak zor.
Beni affet.
Hayır.
Lütfen benimle evlen Tunç.
Hayır Doğa.
Evlen benimle.
Hayır Doğa.
Çok yakışıklısın.
Hayır Doğa.
Ay çok yeteneklisin.
Hayır Doğa.
Evlen.
Hayır Doğa.
Evlen.
Hayır Doğa. Hayır Doğa. Hayır Doğa. Hayır Doğa. Hayır Doğa. Hayır Doğa. Hayır. Hayır duanızı eksik etmeyin. Satışta en önemlisi hayır dua. Çok önemli arkadaşlar. Hayır duanızı eksik etmeyin kimseden sakın. Doğa, bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
İleride bir kocan olduğunda onu tek başına Rio Karnavalı'na gönderir misin?
Asla.
Tamam.
Niye sordun?
Merak. Erdal bana bir tokat at. Şu andaki hayal, ben gerçeğe dönmek istiyorum. Demin ki hayal olmasın, şimdiki gerçek olmasın. Tam tersi olsun, bana bir tokat at, ben düzeleyim hadi. Vur bana. Erdal bana tokat at. Demin ki gerçek olsun ne olur.
Abi yok, ben yapamam.
Demin yaşadığım gördüğüm şey gerçek. Bir tokat at.
Abi ben olur mu?
Erdal abinin ben sana tokat at bana.
Abi sen...
Vur bana Erdal.
Abi yok abi.
Bana tokat at Erdal. Vur bana tokat at bana Erdal.
Abi yapma. Abi, abi yapma.
Vur bana tokat.